Evet arkadaşlar, Fortnite'da V-Bucks'lar zamlanıyor. Sadece Türkiye değil ve aynı zamanda birçok ülkeler dahil. Ananı sattımın piç kurusu, mermi alıp niye kaçıyorsun? Seni ananı satarım. Seni kazmayla bir ananı satarım. Siktir. Git lobiye. Buradan ne- nereye gideceksin Allah aşkına? Pam pararam pam pam pararam pam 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 pararam pam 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 pararam pam. Yani bu adam niye bu kadar sessiz bir şekilde geliyor ya? Dostum. Are you kidding me? Burada ne var lan? Görev mi var bu? Bu ne? O ne abi? Adamı gördüm. Gideyim. Yukarıda bir adam daha var. Araçla geliyor. O loot ne kankam? Sarı olan. Oha anasını satayım. Ha? Bekle. Hı hı, aynen. Aynen kral. Nasıl? İmkanı yok. Hasar yemesi lazımdı. Abi yemin ediyorum oyun bozuk ya. Adam aha istemedim adam da geldi. Harikasın yavrum. Ya abi adamda şey var ya. Lan ne? Onunla mı öldüreceksin beni? Siktir lan. Görevin mi vardı yoksa? Ey Allah'ım yarabbim. Orada bir araç gördüm de aracı almak değmez. Buralarda başka bir araç varsa oraya doğru gideyim. Yok gibi. İlla ortaya doğru gideceğiz. Okey, gidelim. Başka bir loot da vardır orada. Belki M K bırakmış olan da vardır. M K alırız. Kaldı dokuz kişi. Neler oldu burada ya? Ay anam babam be. Adam M K bile bırakmış arkadaşlar. Ben sizlere dedim. Belki M K bırakmış olabilir. Gerizekalı. <laughs> Oğlum bittiniz siz. Easy win. Şu yapışan bombayı da bırakıyorum. S M G daha kullanışlı bana göre. Let's go.
Ah be, yapışan bombam olsaydı atardım, buna hasar yerdi ama şu anda yok. Elimde yok. Ama elimde yine güzel itemlar var ya. Eski seviyedeki olan bir pompalı kral. Ey balık. Yetişebilecek misin bana doğru? Kendine güveniyor musun? Nereye gitti lan bu adam? Biraz zor. Bir defolup gider misin kral? Evet bebeğim. <laughs> Yazık oldu adama. Gerçekten yazık oldu adama. Adamda da zırh yok. Oradan geleceğini tahmin etmiştim ya. Çok iyi. Harika. Başka bir adam daha geldi. Kaç. Tepede o. Uzaktan belki denerim sıkmaya da şu anda bir sakin kalalım. Birisi süzülüyor ya. Nereye gidiyor acaba o adam? Hemen, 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 hemen ustam altı tane. Kaldı beş kişi. Yırtığından girelim. Ve nereye gidelim bilmiyorum. Alana doğru gidelim. Acaba diğer oyuncular nerede? Çok güzel yerde saklanıyorlar gibi hissettim ben ama pek emin değilim. Buralarda birisi var mıdır mesela saklanan? Eşşoğlu eşek birisi var mıdır? Biz durabiliriz. Buradan headshot yemezsek tabi. Çünkü daha nereye gidebiliriz ki kanka? Full ağaçlı yer, o, a, <laughs> full ağaçlı yerler. Benzin istasyonuna gitsem orada zaten bir şey yok. Orada muhakkak adam vardır diye düşünüyorum ama bakacağız. Şu an herkes pusuyor. Benim gibi sağa sola gitmiyorlar ki. Gitseler muhakkak sesleri duyacağız. Ganimet arasında da birisi var. Oradan buraya doğru gelecek. Harika. Güzel. İki kişi orada. Kaldı dört kişi. Pa para para param pam parararam pam.
iki, üç, dört tamam. Aşağıda savaşıyorlar bunlar ya. Gördüm. Aa, bu çok kötü işte. Tahmin edemem kral. Altımda olacak mı bilmiyorum ama. Aa, bunu hiç istemezdim yaşamayı ya. Adam zaten bana doğru gelecek. Benim yerim çok güzeldi be. Niye açıldıysam harbiden. Gaza geldim tabi, o da var. Nerede o adam? Araba, aracımız da burada. Gerekirse hızlı bir şekilde de kaçabiliriz. Burada adam. Kolay gelsin. Oy, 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 ne oldu bana? Öldüm arkadaşlar. Her türlü öldüm. Ya neyse, sıkıldım zaten beklemekten. Arkadaşlar video izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Abi çok salakça bir hareket yaptım ya gerçekten. Niye öyle bilmiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Peace out.